بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يلي بكتاب إن شاء الله تانش جاز جامع الصغير بوندا بو إمام سويتي رحمه الله دار لدي بأسر حديث قاين قلادمزدان در لدي قصة بيرشو ألفابتيك سرية غرة سويتي رحمه الله 1400 55 senesinde Mısır'da doğmuş. Yine kendisi orada da vefat ediyor. İmam Suyuti olan Hicri 911 miladi 1505 yılında da vefat ediyorlar. Kendisinin tabi biz daha fazla hadisle iştigaliyle tanıyoruz bunu. Ama her alanda kendisinin yazdığı eserler var. Yani fıkıh alanda, hadis alanda, usul alanında tefsir alanında hatta Durul Mensur diye bir tefsiri var. Tamamen rivayetlerle yine Celaleyn diye bir meşhur tefsir var. Kendisinin hocası vefat ediyor, tamamlayamıyor. Ve diğer kalan kısmını da kendisi tamamlamak suretiyle iki tane Celal'in, birisi Celalettin el-Mahalli, diğer de Celalettin el-Suyiti tarafından derlenmiş iki Celal anlamına gelen Celaleyn tefsirini de yine İmam Suyiti Rahimullah ne yapıyorlar? tamamlıyoruz. Cami-i Sagir isimli eserimizde 10.031 hadis var. Kısa kısa hadisler alfab Arapça alfabetik sıraya göre yani harf sırasına göre ilk harfinden itibaren alınmış bir eser. Allah Celle Celaluhu kendisine razı olsun. Tabi bu eserde akait, adab, tıp, Terhib, terhib, ilim, dua, zikir, Tövbe, istiğfar, şemail ve fazail gibi hadisler yer almakta esere uydurmacı ve yalancı kişilerin yalnız başlarına rivayet ettikleri hiçbir hadis alınmamış. Bazı alimlere göre ise eserde bazı mevzu rivayetler de bulunmaktadır. uydurma denilen bazı rivayetler de bulunmaktadır bazı alimler. Eserde hadisler ilk kelimelerine göre, alfabetik sıraya göre alınmış. İmam Suyuti Rahimullah hadislerin son kısmına sah, sahih anlamda sah ifadesini koymuş. Yine ha ile hasen anlamında ve yine daif anlamında baş harfini dat harfiyle koymuştur İmam Suyuti Rahimullah. Hadisler dedi ki kısa kısa şeklinde alınmış. Bunun üzerine yazılmış şerler var. En meşhur şer İmam Münavi'nin feydun Kadir isimli şerhidir ki bu önemlidir. Hatta birçok e, hadisin şerhini bulamadığımızda buraya müracaat ettiğimizde görüyoruz. Yani garip olan bazı rivayetlerin, hadislerin şehirlerini ya buraya ya da mirkatül mefatih diye mişkatın üzerine yazılan şehirlerde bulabiliyoruz. Molla Ali Kari'nin Allah ikisinden de razı olsun. Hadise başlayalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bize ne buyurmuş? Çeşitli hadisler dedik. اِنَّمَ الْاَعْمَالُ بِالنِّيَادِ وَاِنَّمَا لِكُلِّ اِمْرِ اِمَّا فَمَنْ كَانَتْ اِجْرَتْهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ فَهِجَتُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ وَمَنْ كَانَ تِجْرَتُهُ اِلَى دُنْيَا يُصِيبُهَا اَوْ اِمْرَأَةٍ يَنْكِحُهَا فَهِجْرَتُ اِلَى مَا هَاجَرَ اِلَيْهِ Tabi bu hadislerde hem sahabe atlanmış hem Efendimiz Aleyhisselam söylenmeden direkt hadisten başlanıyor. Çünkü İmam Suyut'i böyle bir düzenleme yapmış. Hadis şöyle, ameller niyetlere göredir ve herkesin niyetinin karşılığı vardır. Kimin hicreti Allah'a ve Resulüne hicretse onun hicreti Allah ve Resulüne'dir. Kimin hicreti de elde edeceği bir dünyalığa veya evleneceği bir kadına kavuşmak içinse onun hicreti de hicret ettiği o şeydir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu hadisimiz İmam Bukhari ve Müslüm ve diğer kaynaklarımızda da var. Burayla itinen Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sahabe-i kiramın tabi'ne tutabi'in بقيام العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المسلمين والحمد لله رب العالمين.